Selam.
Nasıl gitti işler?
İyi.
Şüphelenen?
Yok.
Güzel. Hadi işimize bakalım.
Aslı çok zayıfladı değil mi son günlerde? Çok yükleniyor ama kendine. Hı. Hı. E tabii kolay değil ama Faruk Yazıcı'nın kızı.
Ben gayet memnunum senden baba. Bir de harçlığıma zam yaptım mı? Senden iyisi yok.
Bak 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 ya. Serseriye bak ya. Ya bu kime çöktü Melek? Bizim sülalede yok çünkü böyle.
Orasını artık bilmem. Bizim sülalede hiç yok.
Şuraya bak. Bir çocuk yaptılar, kimse üstlenmiyor. Evlatlık mı aldınız beni be?
Çok konuşma ya.
<laughs>
Ye yemeğini. Hı.
Bir mağaradayız. Parlak bir ay ışığı. Ay ışığı hem iyidir hem kötü. Gece arazide iz sürmektir ay ışığı. Pusuya düşme tehlikesidir. Her dakika uyanık ve tetikte olmaktır. Her dakika düşmanı düşünmek, ondan gelecek tehlikeleri hesaba katmaktır. Ay ışığında güzel bir kızın hayali ecel kadar ürkütücüdür. Oysa hayatta kalmanın ön şartı geride bırakılan her şeyi unutmaktır bizler için. Bu konuda başarılı olduğum söylenemez.
Şu an neredesin, ne yapıyorsun bilmiyorum. Bir daha ne zaman görürüm seni bilmiyorum. Hatta bir daha görür müyüm onu da bilmiyorum. Bu çok kötü soru be yüzbaşı. Dünyanın en berbat sorusu.
Şu an hedefime kilitlenmiş durumdayım. Ama böyleyken bile içimden seni geçirmeme mani olamıyorum Elmas. Evet, benim için bir zaaf bu. Olsun. Göze alıyorum. Seni düşünüp içimde yaşatırken hikayem çok daha güzel çünkü. Varsın biraz da böyle aksın. Nereye kadar giderse.
Ben her gün bir mektup yazacağım sana yüzbaşı. Her gün yazdığım o mektupları döndüğünde kendi ellerini açman için her gün dua edeceğim sana. Bu ne kadar işe yarar bilmiyorum. Bildiğim şu. Gittiğin andan itibaren her yer soğudu. Hava buz gibi. Sular eskisinden de soğuk akıyor. Güneş ısıtmıyor. Ve ellerim yüzbaşı. Ellerim öyle üşüyor ki.
Komutanım.
Sağ ol Abdül.
Afiyet olsun.
Otursana. Nerede yaptınız çayı?
Mağaranın arkasında kör bir kuyu var. Üç metreden fazla. Samet sarktı içine.
Üşenmedi mi?
Adam Rizeli komutanım.
Sizin elinizden uçan kuş kurtulmaz Abdül. Bizim kılavuz ne yapıyor?
Devrildi yatıyor. Gözünüz tutmadı değil mi?
Hiç.
Bize kimin hediyesi?
Tahmin et.
Anladım. Amerikan patentli bir İranlı vatansever.
Amma demodesin sen de Abdül. Vatanseverlikteki son modayı takip etsene biraz.
Haklısınız vallahi komutanım. Baksanıza ismim bile demode. Abdül. Baştan kaybetmişiz.
Aslansın Abdül.
Şu iki kabloyu bağladığın anda saat çalışmaya başlayacak. Diğerlerini ben bağladım. Hiçbir şeye dokunma. Saati on dakikaya ayarlı. Uzaklaşma için yeter mi?
Yeter.
Dikkatli ol. Fazla sarma. Kablolar gevşemesin.
Yerleştireceğin yeri iyi seç. Kazan dairesi, trafo. Bize ceset lazım değil Hamit. Fabrika felç olsun yeter. Anladın?
Anladım komutanım.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Aslı, bizim şu eksik malzemeler ne zaman geliyor bir sorsana.
Arayayım. Geçen gün aradım, birkaç güne göndereceklerdi güya.
Heh. Gel bakayım buraya. Şimdi bak projeyi görüyorsun değil mi Aslı?
Günaydın Erdal.
Günaydın.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol. Merhaba abi.
Kardeşim nasılsın? İyisin.
İyi abi. Ben gidiyorum giyinmeye.
Tabii canım, durduğun kabahat. Hemen bir koşu git üstünü değiştir gel.
Tamam.
He mi? Hadi bakalım. hadi Koş.
Tamam abi. Tamam.
Hey, aslan parçası be.
Selahattin Boğazı'ndan geçeceğiz.
Peşak bölgesi değil mi?
Yok. Bizim milisler üç gün evvelsi kapışmış Pejak'la. Apartmış boğazı. Temiz.
Komutanım, komutanım. Tuhaf. Çok tuhaf.
Ne oldu?
Birinin üstünde bir şey var. Sinyali etkiliyor. Arayın hemen şunu.
Komutanım, telefon.
Kimi arıyordun bununla Naşit?
Kim? Kimseyi komutanım. Allah çarpsın.
Aslında araman da gerekmiyor. Sinyal yollaman yeter. Öyle değil mi? Ha?
Hayır.
Seni uyarmıştım Naşit. Ölürsün dedim değil mi?
Temiz komutanım.
Temiz komutanım.
Komutanım temiz.
Sınırdan yaklaşık otuz kilometre içerideyiz. Hedefe on kilometre daha var. Ve burada olduğumuzu biliyorlar. Ne anlama geldiği malum. Bizi bekliyor olacaklar. Hedefi yok etsek de dönüş dert.
Panterler için on kilometre uzak sayılmaz komutanım.
Telsizleri kırın Abdül. Haberleşme iptal.
Yasin! Telsizleri topla.
Hareket ediyoruz.
Aslanım bakın ben bunları sizin söylediğiniz gibi oraya taşıdım.
Tamam.
Ama adamlara laf anlatamıyorum.
Bizim şu yeni kaynakçı nerede?
Bu sabah geldi aşağı indi ama bilmiyorum. Daha görmedim.
Bir tuvalete falan gitmiştir belki adam.
He.
Ha. Şimdi. Ee, şimdi ne yaptık bir gözden geçirelim.
Ha ben o dediğiniz parçaları...
Ee, Erdal.
Ge Cereyan gitti.
Hayda.
Bu ne rezalet ya.
Bu jeneratör niye girmedi devreye ya? Otomatik değil mi bu?
Vallahi ne bileyim anlamadım ki.
Evet. Ben şuna bir bakayım hocam.
Tamam git bak. Bir bu eksikti anasını satayım ha. Ha geldi işte. Erdal bu böyle olmaz. Şu mühendisi bir ara, elektrik mühendisi mi ne?
Hı.
İşinin başına dönsün. Güç düştüğü anda devreye girmesi lazım bu zıkkımın.
Tamam mühendis Belgin.
Ona göre ha.
Hemen arayacağım.
Alo.
Aslı! Erdal! Aslı nerede Erdal?
Jeneratör.
Erdal, Aslı nerede Erdal?
Belki jeneratör.
Aslı nerede? Aslı!
Mühendis hanım, mühendis hanım. Koşun haydi. De haydi acele edin. Mühendis hanım.
Aslı!
Belki acele edin, bir şey olmuş olmaz. Mühendis hanım. Mühendis hanım neredesin?
Erdal! Erdal senin işleri buraya yaklaşmasınlar.
Allah'ım buraya ne olmuş?
Aslı!
Geri durun geri.
Aslı!
Geri durun, gelmeyin buraya. Mühendis hanım neredesin mühendis hanım? Mühendis bey. Mühendis bey. Dur mühendis beyim dur. Geri durun, yaklaşmayın. Geri gidin. Mühendis beyim nasıl, yaşıyor mu? Mühendis beyim bir şey söyle, aslanım yaşıyor mu? Dur mühendis beyim dur.
Kimse yaklaşmasın buraya!
Alo.
Kimse buraya yaklaşmasın!
Alo, demir atölyesine bir ambulans acil.
Ambulans çağırın!
Çabuk olun ambulans.
Başkan geliyorlar.
Hoş geldin Maruf Başkan.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba.
Herkes geldi mi?
Geldi. En zor da sizi getirmekti.
Hı.
Buyurun.
Hoş geldin başkan.
Selam.
Hoş geldiniz.
Arabayı tepenin arkasına çekin.
Hoş geldin Maruf Başkan.
Hoş bulduk.
Haydi geçek.
Hoş geldin. Hadi hemen başlayalım.
Sen! Bu tarafa!
Cesetler sıcak.
İzler taze.
Uzakta değiller.
Çabuk çabuk acele edin, acele edin. Hadi, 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 hadi.
Tansiyonu ölçün.
Efendim?
Zafer, al adamları çevir şurayı.
Gelen haberlere göre başkanımızın sağlığı yerindedir arkadaşlar. Talimatları çerçevesinde mevcut durumu hep birlikte değerlendireceğiz.
Şey, cereyan gitti bir ara. Jeneratör devreye girmeliydi, girmedi. Mühendis hanım bir ara trafo dairesine gitti. Bir iki dakika geçti geçmedi, jeneratörü devreye soktu.
Patlama o sırada mı oldu?
He, o sıra oldu. Cereyan geldikten hemen sonra. Ne olduğunu vallahi anlamadık müdür bey.
Komiserim bir şeyler bulduk.
Tamam, geliyoruz şimdi.
Peki efendim.
Müdürüm bir şeyler bulmuşlar.
Anlaşıldı. Tamam. Şu an burada olmayan var mı? Sabah işbaşı yapanlardan.
Var amirim.
Kim?
Hamit. Bu argon kaynakçısı. Dün işbaşı yapmıştı.
Dün mü? Neyin nesi bu adam?
Adı Hamit işte. Olacak bir vesikalık fotoğrafı içeride, gidip getireyim mi?
Tamam. Getir.
Şey amirim, bir haber geldi hastaneden. Mühendis hanım iyi mi?
Yok, hayır gelmedi.
Tamam, sağ ol. Sağ olasın müdür beyim.
Efendim. Ya ne olacak peki? Biz işimizi yapamayacak. Tamam. Efendim buyurun, listeyi getirdim. Buyurun. Herkesi tanıyor musun buradaki kimseleri? Hepsini tanıyorum. Bunların haricinde giren çıkan görmedin yani.